Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite videosundan daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale derecelideyiz arkadaşlar. Ee, bugün bir değişiklik olsun, Salim sinemaya gidelim ya da Gazap geçide gidelim, Gazap geçidine. Oraya bir gidelim arkadaşlar. Bugün Fortnite dereceli oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ve win almaya çalışacağım. Geçen videoda güzel oynamıştım. Ee, altıncı olmuştum herhalde, yok on bir mi oldum? Hatırlayamadım, şu an on birinci oldum herhalde. Ee, şey <laughs> ayağım kaydı, düşmüştüm adadan. İnşallah bu videoda öyle talihsizlikler olmaz ve birinci olabilirim. Amin diyoruz. Hemen gazap geçidine gidelim. YouTube'a geri dönmüştüm arkadaşlar zaten ve bu da YouTube'a geri döndüm ikinci video. Ama tabi başta öyle koymayacağım büyük ihtimal. Ee, hemen şöyle bir gazap geçidinden gidelim. Ee, bakalım burada atlayan yok herhalde. Ben öyle şurada bir adam var. Bir güncelleme aldık arkadaşlar. Hemen onu bir kaldıralım. Şurada bir adam var. Ama o buraya inmeyecek herhalde. Şöyle hop, sıkar mı bu? Hayır, sıkar değil bu. Şöyle mermisini yenileyelim. Reload yapalım. Sargı bezi çıktı. Şunu kıralım. Oo, şu fondip şeylerini kıralım. Abi direkt şöyle yap. Ya ben bunu hiç editleyemiyorum biliyor musun? Çok saçma bir şey. Hiç editlenmiyor. Şuradan bir tane şey bulduk. Medkit bulduk. Hemen şu chest'i de açalım. Bu ne abi? Oo, güzel taramalı geldi. Sargı bezini at ya, medkit varken bunu ne yapayım ben? Bomba mı o? Dans bombası mı? Hayır değilmiş. Bu ne abi? İçelim. Ne olduğunu çözemedim. Hızlandırdı sadece. Şöyle şunu da kıralım. Bu pompalı mı? Değil. Hangisi daha iyi acaba? Bunu alayım ya, bu daha iyi gibi. Mermisi kaç bunu? Bunun otuz. Bunu alayım. Mermi daha fazla. Tamam tamam, tarasın böyle. Bunu alacağım. Şöyle hemen şunları da kıralım. Buraya hiç adam atlamıyor mu ya? Belki atlarlar diye geldim buraya. Bu ne abi? Oo, havaya gaz salgılıyoruz. Karbondioksit gazı, azot gazı da olabilir. Hemen şu pompalıyı alalım ve dans bombamızı da alalım. Her videodaki gibi birini dans ettirip öldüreceğim. Ama kim olacak acaba o? Trollüne yapıyorum ama biri bana yapsa çok <laughs> sinirlenirim. Bence oyundan kaldırılabilir, onu söyleyeyim. Yani ben de yapmayayım, onlar da bana yapmasın. Aynısının şeyi geldi. Şurada bir adam var. Aa! Hızla, hızlatma yok mu? Heh, geldi. Şunu dans ettireceğim. Ardından bir tane vuracağım, bir tane daha vuracağım, bir tane daha vuracağım ve bunu öldüreceğim.
Yani dans kesiliyor ama tabi ben hemen profesyonel tık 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 yaptığım için gene de beni öldüremiyorlar. Hmm, dans bombasını bırakacağım. Ben sadece bir tane adam öldürüyorum dans bombası. Başka bir daha kullanmayacağım. Her videoda, her videoda çıkarsa öyle yapacağım. Şu minleri toplayalım abi. Şununla bir konuşabilir miyiz? Ne diyecek bakalım. Ne hakkında bilgi edinmek istiyorsun? Meydan oku var. Tanrılar onun gelişi düello. Tanrılar devam. Aa, Tanrılar yeni diyarları bulmaya gitti. Efendim beni onun gelişini hazırlamam için burada bıraktı. Ee, sen sana meydan mı okusam? Yok ya, meydan okumayacağım sana. Ha ha, bu hadisin fazlalarını çağıran bu gelimsiz de kim? O ne ya? Ya şu an pek hikayeye hakim olmadığım için anlamıyorum bunun dediklerini. Ama hikayeye hakim olduğum zaman anlarım. Ne demek istediğini öğrenmeye çalışacağım hikayeyi bu arada. Oha, buralardan geçebiliyor muyuz? Çok iyiymiş. Ben şu an sadece oyunu oynuyorum yani. Öyle hikaye, Fortnite'ın hikayesini şu an ne durumda bilmiyorum abi. Sulon Mulon nerede acaba? Biz geçmişte kaldık. En son Mecha falan vardı. O Sulon nerede mesela? Sulon'u ne yaptınız abi? İnati Gedro. Aa, burada kimse yoksa biz gidelim. Bana müsaade. Ama bir araba bulsak iyiydi. Bro ruhumu emiyor abi benim. Çok saçma bir yer. Ruh, ruh emici. elli kişi kalmış abi, bu nasıl oyun? Daha ilk şey gelmeden zehir elli kişi kalıyor. Çok hızlı ölüyor insanlar ya. Ama sonunda da herkes çok yavaş ölüyor. Yani yirmi beşten sonrası veya yirmiden sonrası çok yavaş. Ölmüyor neredeyse insanlar. Ben basıyorum artık ölsünler diye, ben gidiyorum onlara. Pusup da öldürmüyorum. Şimdi şöyle bir şuraya çıkalım. Ha, bu tren abi, ben hiç trene denk gelmedim. Acaba oyundan kaldırıldı mı arkadaşlar? Bilginiz varsa yorumlarda bekliyorum. Yani bu trenler kalktı herhalde. Hiç denk gelmedim çünkü. Ama tabii bir kesin bilgi var mı bilmiyorum. Derecede fırtına çemberlerini atlattık. Güzel. Sprey kazandık. Şu aracı alalım abi. Şuraya hemen basalım. Şu an alandayız zaten. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Bastım, bir tane daha geldi. Buna bak bari. Nasıl oyun oğlum? Bastım, bir tane daha araç geldi. Burada da bir araç var. Her yerde araç var arkadaş, bu ne ya? Çok fazla araç var gerçekten. Bak burada da var bir tane, burada da var. Ben Fortnite'da daha önce bu kadar araç hiç denk gelmedim ya. Bu ilk. Ne oluyor, ne oluyor? Ah! Her yer patlıyor, ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Benzinliği patlatacağım. Havaya uçurdum benzinliği. Yalnız araba yanıyor. Araba mı yanıyor, ben mi yanıyorum? Araba yanıyor. Şuna binek. Aa, burada da bir araç var oğlum, ne oluyor? Aynı yol üzerinde beş tane aracı denk geldim. O aracı bıraktım orada ya, yanacak o. Yarrarım. Hayır hayır, kapat kapat kapat. Radyo kapat. Tren mi? Oh hop hop. Tamam, yanımda patlamadı, okey. Yanımda patlamadıysa sıkıntı yok. Burası açık değilmiş. Açmamışım. Burada ada var herhalde, orası. Ben hemen şöyle birazcık. Aa! Aa! Çok yanlış bir şey yaptım. Uçtum lan direkt. Aa, ben buradan çıkamam ki. Aracım o kadar güçlü değil. Şuradan çıkarım ama. Şöyle çıkarım. Okey. Oo, <laughs> ters takla attım be. Heyecan arıyorum biraz da o yüzden. Adam yok çünkü, heyecan arayacağız. Şurada bu yenilene koysun, ben de şuradan bir chest alayım. Şu chestlere de bakalım neler varmış. Mini çıktı, güzel. Ben bu pompalıyı daha çözemedim nasıl bir pompalı olduğunu. Çok değişik geliyor hissiyatı. Ya da bu değil miydi o? Farklı bir pompalı herhalde. Bu değil, pardon. Hemen şunu şöyle. Aklıma bir şey geldi. Orada bir şey gördüm. Onu alıp geliyorum hemen. Almalı mıyım diye düşündüm ama kurşun geçirmez tekerlekler. Bunları alalım. Dediğim an adam geldi. İyi ki dönmüşüm. Heyecan geldi. Hop, bir tane oturttum ben ona. Oğlum oyun kastı lan bir an. Adam sıkınca oyun kastı bir an. Şuna bir mermi basalım abi hemen. Bu ne? Oo, yeni pompalı, okey. Bunun ışın lazerli bir pompalı, değişik bir pompalı. Şimdi artık kurşun geçirmez lastiklerimiz var. Lastikler patlamayacak yani, olay orada. Patlatınca hiç gidemiyor araç zaten, çok kötü oluyor. O yüzden aldım bunu. Şu nitro şeyinden geçelim abi. Şimdi bu ne abi? Arazi tekerleklerini de alalım. Bunlar kurşun geçiriyor mu? Bunlar geçiriyormuş kurşun. Allah kahretsin, keşke almasaydım bunları. O kurşun geçemez tekerlekler gitti. Yandık. Ne bu? Bomba atar, bunu da alalım. Hepsini alıyorum valla. Yolda gördüğümü alıyorum. Orada bir kapak açılacak ama burada bir adam var. Şöyle bir kovalamaca yapalım. Tık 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 geliyorum. Hop, sakin. Allah bir sana. Anlamadı ki araçtan indiğimi.
Oğlum. Kaçınca vuramıyorum lan. Tek atışta öldürür müyüm? Niye vuramıyorum oğlum ben buna? Aa. Eğimde bir sıkıntı çıktı. Vuramadım adama, bir sinirlendim orada. yirmi üç kişi kalmış. Kimse yok mu oğlum başka? Kurşun geçirmez lastikleri alacağım bu arada. Şu lastiklerden kurtulayım da kurşun geçirmez lastiğim olsun daha iyi. Arazi lastiği olunca ne fark ediyor? Ver bakayım sen bunu bana. Hoppa, sağ ol. Kurşun geçirmez lastiklerimiz olsun. Öbür koca koca lastikleri ne yapayım? Lastiği patlattıktan sonra o koca tekerleklerin de bir işi olmaz. Bunu almayalım. Bu herhalde koca tekerlek. Yalnız alana doğru gidiyorum ben. Direkt. Bunlar ne abi? Bu kutu ne? Neyse, ismi gözükmüyor kutunun ama boş ver. Şöyle geriye dönelim. Farklı bir yerden geçelim. Alan daralacak şimdi. Araçla mesafe kat et. Çok fazla kat ediyorum araçla mesafe. Adam arıyorum çünkü ya. Sıkıcı gümüş. Gümüş sıkıcı abi. Beni direkt atsınlar üst elolara. Bunlar bana basit geliyor. üç tane maç girdim derecelinde. İkisini de kazandım. Birinde de geçen videoda ayağım kaydı, düştüm. on birinci oldum. Yoksa o, o, onu da kazanırdım yani. Bunlar sıkıcı. dört maç da olabilir. dört maçın ikisini, üçünü kazanmış olabilirim. Bayağı kazandım ben çünkü. Hatta bir tane şeyle kazandım. Taçla kazandım. Bu değil. Bakın bir tane taçla kazandım. Orada bir var. Lan dur. Biri olması lazım. Taçla kazandım ben. Aa. Ha tamam, bir oldu, tamam. Taçla kazandım çünkü geçen maç. Yani üç tane maç kazanmış oluyorum derecede. Bir tanesi de geçen videoda düştüm. Ya sıkıcı yani. Gümüşte, gümüşteyim şu an, sıkıcı. Beni direkt üst elolara atsınlar abi. Ne elosu var isimlerini de bilmiyorum ki. Uy! Geçen bir o kazandığım maçta bu, bununla oynamıştım. Bana mı sıkıyor ya? Aa, adam inmiş ki. Adam inmiş. Ben sürüyorum şu anda. Adam burada. Adam cam bastı. Bunu gaza atayım mı? Ya şunu bir kapat abi. Ne yapıyorsun oğlum?
Abi araca binip kaçarsan bozuşuruz ha. Evet. Lastiğini patlatmışım ki. Oğlum ne oluyor lan? Adam araç fırlattı bana. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Elinde o yumruklardan var değil mi? Ya yumruklar hile gibi bir şey yumruklar ya. Çok saçma bir şey ya. Aşırı saçma bir şey ya. Hile gibi bir şey ya. elli canı kalmış ya. Of. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz geçen maça göre sıkıcı oldu. üç kilimiz var ya. İyi olmadı ama yani almış şeyi eline. Gümüş iki olduk bu arada. Almış eline yumrukları, vurdu iki tane. Zaten canım yüz elli azaldı. Sonra bir tane sıktı, öldü. Ya böyle iş mi olur abi? Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.